Dünya, uçsuz bucaksız bir yer olduğuna bakmayın. Elimizi uzatsak hemen tutabileceğimiz küçücük bir yer dünya. Bilmemiz, bulmamız, anlamamız gereken hayat sırrının mekanı dünya. Peki nedir sizce hayatın sırrı? En iyiye sahip olmak mı? Lüks mü? Konfor mu? Yoksa daha fazlası şan mı, şöhret mi? Tanınmanın en güzel yolu Allah indinde Yüce Yaradan'ın huzurunda iyi tanınmak değil mi? Şan, şöhret, gönül zenginliğinin verdiği huzuru verebilir mi? Peki ya hangi lüks ve konfor, iyiliğin ardından gelen gönül rahatlığını yaşatabilir? Bu kadar yalnız bırakılmış insanlar varken, bir yandan onları kucaklayan iyi yürekli insanlar olmasa nasıl olurdu hiç düşündünüz mü? İhtiyaç sahibi insanları görmezden gelmenin vebali vicdanımızı rahat bırakabilir miydi sizce? Hayatın sırrı işte bu. Yüzleri güldürmek, çocukları sevindirmek, yeryüzünde garip olanların elinden tutmak. Yüzlerde oluşturulan bir tebessümün verdiği sevinçten daha güzel ne olabilir ki? Dünya, iyilik sahiplerinin gayretini bekliyor. Dünya, hayır sahiplerinin varlığıyla hala yaşanılır olmaya devam ediyor. İyi bakın bu masum çocuklara. İyi bakın bu gülümseyen yüzlere.
İFA'nın Filipinler'de organize etmiş olduğu sünnete katıldım. Müthiş bir şekilde gurur duydum. Sünnet konusunda baktığım zaman ciddi şekilde her şey çok sağlıklı ve sıhhatli bir şekilde yapılmış. İFA'nın ayarlamış olduğu, organize ettiği bir sünnette bulunmaktan gurur duyuyorum. Bundan sonraki programlarda da dahil olmak isterim gönüllü olarak.
Şu an Filipinlerin Taguig şehrindeyiz. Sünnet programımız devam ediyor. Daha öncesinden İfa Derneği'nin programlarına katılmıştım. Gerçekten harikaydı. Program da gerçekten harika bir şekilde devam ediyor. Destek olan herkese çok teşekkür ederiz.
Nagpapasalamat kami sa mga nag-organize ito, mga kapatid na taga-Turkish. So, napakaganda ng programa nila na nagbibigay sila ng potential para sa mga bata na matuli sila. So, nagpapasalamat kami sa lahat ng mga nagtumulong at mga nag-organize nito at lalong higit sa lahat sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraming salamat. Jazakallah khair.
1998 yılından beri dünyanın değişik coğrafyalarında 21 yıldır genelde 3. dünya ülkeleri olmak üzere birçok ülkeye sünnet yapabilmek için gittik. Orta Asya coğrafyası, Balkanlar, Afrika coğrafyası ve son olarak da Asya Pasifik ülkeleriyle birlikte sünnet programına katıldık. Bugüne kadar yapmış olduğum, orada da itiraf etmiştim arkadaşlarıma, yapmış olduğum en iyi programlardan bir tanesiydi. Sizin gibi arkadaşlarımızın onlara çare oluşu, bizim de onlara yardımda bulunabilmemiz hakikaten beni çok etkilemişti. Bir beyit var, çok severim. Elde fırsat, başta devlet, yolda himmet var iken, tut elinden düşmüşlerin sana saadet yar iken, kimseye baki değildir mülkü devlet simüzer, bir harap olmuş kalbi tamir etmektir hüner. Cümleleri ve mısralarıyla biten bu dörtlük bana her zaman coğrafyalara gittiğimde bir şiar olmuştur. Hepinize çok teşekkür ediyorum. İFA ve UNICEF organizasyonuyla birlikte olmaktan gerçekten son derece haz duydum. Bu programda emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütünüyle ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Allah muvaffak etsin.
Hadi gelin bu iyiliği birlikte sürdürelim. Mazlum yüzlerin gülmesine birlikte vesile olalım. Hayatın sırrı ancak iyilik yaparak anlaşılır. Gelin iyiliğe vesile olmaya devam edelim.